İnsan eşrefi mahlukattır derdi babam. Bu sözün sözler içinde bir yeri vardı. Ama bir Eylül günü bilek damarlarımı kestiğim zaman bu söz asıl anlamını kavradı. Geçti çılgınların, çıbanların, reklamların arasından. Geçti tarih denilen tamahkar tüccarı. Kararmış rakamların yarıklarından sızarak bu söz yüreğime kadar alçaldı. Damar kesildi, kandır akacak. Ama kan kesilince damardan sıcak, sımsıcak kelimeler boşandı. Aşk için karnıma ve göğsüme, ölüm için yüreğime sürdüğüm ecza uçtu birden. Aşk ve ölüm bana yeniden, su, ateş ve toprak yeniden yorumlandı. Dilce susup bedence konuşulan bir çağda, biliyorum kolay anlaşılmayacak. Kanatları kara fücur çiçeklere açmış olan dünyanın, yanık yağda boğulan yapıların arasında delirmek hakkını elde bulundurmak, rahma çağdaş terimlerle yanaşmak için bana deha değil, belgeler gerekli. Kanıtlar, ifadeler, resmi mühür ve imza. Gençken peş peşe kaç gece yıllarca acıyan yumuşak yerlerime yaslanıp uçardım. Bilmezdim neden bazı saatler alaturka vakitlere ayarlı. Neden karpuz sergilerinde lüküs yanar? Yazgı desem kötü bir şey dokunmuş olurdu sanki dudaklarıma.
Tokat aklıma bile gelmezdi. Babam on beşli olmasa.